Ara ara sıvalar da dökülüyor. Biz böyle kamufle etmeye çalışıyoruz ama işte boya badanayla, alçıyla ama dökülüyor yani, sağlam değil.
İstanbul'daki riskli yapıların dönüşümünde tarihi bir dönem başlıyor. Dar gelirli yapı sahiplerinin binalarını dönüştürebilmesi için yapım maliyetinin %60'ını İstanbul Büyükşehir Belediyesi karşılayacak.
Bence iyi bir oran. Yani ben şu anda siz bunu dediğiniz anda hemen komşularımı düşündüm. Biz nasıl uzlaşacağız, onları nasıl ikna edeceğim onu düşündüm.
50 bin riskli konutun inşaat maliyetlerinin %60'ını biz ödeyeceğiz.
Meclisimizden geçen bu kentsel dönüşüme yönelik paket aslında İstanbul'da kentsel dönüşüm hızlanması için çok önemli bir can suyu olacak. Biz iki asgari ücret alan bir haneye kentsel dönüşümü sağlayabilmesi için inşaat maliyetinin %60'ını karşılayacak bir sistemi ortaya koyuyoruz.
Bu yapılarda bulunan dar gelirli emeklilerimizin inşaat maliyetlerinin %65'ini biz karşılayacağız.
Kiptaş garantörlüğünde ve Kiptaş'ın projesi ve yürütücülüğünde vatandaşlarımız sağlıklı güvenilir konutlarına ulaşmış olacağız. 3 asgari ücretle haneyi yani ailesini geçindiren evlerde %40 oranında bir destek sunacağız. Bu evlerde eğer emekli vatandaşlarımız yaşıyorsa %45 oranında bir destek sağlayacağız. Bu destekle beraber kentsel dönüşümün çok ciddi oranda hızlanacağını düşünüyoruz. Zaten uzlaşma aşamasına gelmiş 22 bin başvuru bulunuyor. Bir gelir tespitini yapıp sonrasında da hızlıca bu binaların yenilenme sürecini başlatacağız.
Emeklilerimizin kira yardımını, bakanlıktan aldığı kira yardımının üstüne tam 9 bin lira destek oluyor. Onların kiralarına daha fazla destek oluyoruz.
Hızlı taramada yeni yaptığımız tespitleri de meclisimize sunduk. İlave 7 bin lira kira yardımını bu binalarda yapacağız. Aynı zamanda da ilçe belediyelerimizle bu hızlı taramayı bütün İstanbul'a yaygınlaştıracak bir protokolü gene meclisimizden geçirmiş bulunuyoruz. Biz bugüne kadar 35 bin binayı tespit etmiştik ve böylelikle İstanbul'un birebir bina röntgenini çıkarmış olacağız.
İstanbul'da bir deprem olursa kurtulamayacağımızı düşünüyorum yani.
Kesinlikle çok tedirginim. Çevremdeki evlerden de tedirginim. Kendi oturduğum evden de tedirginim.
Türkiye genelindeki bütün eski binaları yıkıp yenisine yeni binalar yapsalar daha sağlıklı, daha güzel olur.
Depremin şiddetini düşününce ister istemez endişeleniyoruz. Kadıköy tarafında oturuyorum. Kiptaş'la anlaşma yapmaya çalışıyoruz. O süreçteyiz. Eminim İstanbul'un riskli yapıları için önemli katkı sağlayacaktır ve çok gerekli, çok elzem bir durum.
16 milyon için çalışıyoruz.